Herkese merhabalar. Ben şimdi Çuktam Asan'dayım. Burası da Akdeniz köy var. Akdeniz Türkiye'de var ve Yunanistan var. Burası da Yunanistan Santorini gibi çok beyaz evler çok fazla. Ama normalde Akdeniz yakında her zaman havası çok sıcak. Bu sefer kar hiç yok. Ama şimdi Kore'deki çok fazla kar var. Akdeniz Koyu, Güney Kore'nin Chungnam Asan şehrinde bulunan benzersiz bir turistik yer olup adeta Akdeniz kıyılarından bir parça gibi görünüyor. Burada Asan'ın doğal manzarası ile harmanlanmış muazzam bir atmosfer var. Şimdi bu özel köyde neler yapabileceğimizi adım adım keşfetmeye başlayalım. Şimdi <laughs> hava çok soğuk ya. Çok fazla kar yağıyor. Normalde ben sadece buzlu Americano çok seviyorum. Ama şimdi çok soğuk, bu sebeple sıcak Americano <laughs> içiyorum. Ama çok sakin ya. Ağaç da çok var ve her yerde çok beyaz. Çok beyaz. Kar çok fazla. Aslında bu kar Kore'deki bu ülkede birinci kar. Koyun en büyük özelliği hiç şüphe yok ki minaresi, beyaz duvarlar, mavi çatılar ve Akdeniz tarzında çevrili binalarıyla burası adeta Yunanistan'ın Santorini adasında gibi bir his veriyor. Sokaklarda yürüyerek fotoğraf çekebilir veya sadece atmosferin tadını çıkabilirsiniz. Özellikle mavi ve beyazın birleşimi buraya harika fotoğraflar çekmek için ideal bir ortam sunuyor. My footprint. Ayrıca Akdeniz koyunun dağı ile mükemmel yürümü de göz ardı edilemez. Köyün çevresinde yemyeşil alanlar, yürüyüş yollar ve deniz manzarası eşliğinde dinlenebileceğiniz çok sayıda park var. Mevsimlere göre manzaralar da değişiyor. Özellikle baharda köy rengarenk çiçeklerle süsleniyor. Yazın ise serin deniz yüzleri sizi rahatlatıyor. Aileniz, arkadaşlarınız veya sevdiklerinizle buraya doğanın tadını çıkabilirsiniz. Akdeniz köyünü ziyaret ederken bir tavsiyemiz hafta sonları yerine hafta içi gelmesiniz. Bu şekilde köyde daha sakin ve huzurlu bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ayrıca buraya yürüyüş yaparak veya bisiklet sürerek köydeki kafeleri ve restoranı gezebilir. Bir gün boyunca her şeyin tadını çıkabilirsiniz. Bu köy her mevsimde iç açıcı güzelliklere sahip. Bu yüzden her zaman ziyaret edilebilir.
Akdeniz köydeki kar görmek istiyorsa buraya 충남 아산 Akdeniz köye gelin.